Evet arkadaşlar, bugün P D bir görsünüz karşınızda arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bugün yanımda Erdem var. Selam da Erdem.
Selam.
Yine hatırlıyorsanız geçen Sike var videosu atmıştık.
Sikey var.
Her neyse işte ya, ayrıntıya girme.
Sikey var. <laughs>
Bu adam da tuzak kapısıyla zevk alıyor. Ben de onun yanına gidip ben de alacağım.
Zevklenen. Kapıyla zevklenen ilk kişi.
Ulan adam. Lan bak yaptı. Bak yaptı bana. Ulan adam.
Attı mı yine?
Yok yok, adam <laughs> adam içimden tuzak kapısı açıyor. Arkadaşlar ikimiziz. Ee, o Toys. Kanka bu arada çok boklu, lanetli.
Hadi alacağız. Mavi, maviler alır.
Çakarlarsa görürsün ama. Oğlum oyun başlamadı ya.
Olabilir.
Burada bize Deli Okan derler.
Tabii canım.
Yavrum demir ya. Demir yeri kayboldu. Kanka burada demir yeri yok.
Aldım ben demirleri.
Kanka on tane demiri şurasını açsana. Şş. Buraya gel, buraya.
Oğlum şeyin orada var.
Buraya gel.
Ben ortaya gidiyorum.
Tamam kanka, siktir git. Base benim. Base bana emanet. Yani inşallah öldürürler seni de görürsün kanka. Kanka ben de şuraya yumurtayı biraz kapatayım andezitlerle. Biliyorsunuz arkadaşlar benim andezit zengin kitim var. Güzel bir kit. Yani hiç kimseye önermem aslında bu kiti ama yani çok da kötü bir kit değil.
<laughs> Adam bak.
Sadece hemen yumurtanızı kapatırsınız, aşağıya atlarsınız, andezit gelir hep bedava. İnsan bir level iki yapar gider ya.
Kardeş bizde olaylar. Oğlum senin ortaya gelmen için blok lazım. Yani benim geri dönebilmem için bu, senin getireceğin blok lazım.
Kanka gördüm. Seneye gelirim kanka.
Hadi inşallah.
Biraz şu zırhımı yapayım, geleceğim zaten.
Oğlum hayvan gibi beş tane diamond'ım var hadi.
Blok mu istiyorsun? Sokayım yapacağın iş.
Oğlum ortaya yol çek yeter.
Oğlum ortaya sen yol yapmadın mı zaten?
Yaptım da geri dönüş için yol yok.
Niye ki?
Niye?
<laughs> Gel gel. Al kanka. Yeter bunlar sana. Sen daha ne istiyorsun? <laughs> İstiyorsan bütün bloklarımı vereyim. Senin yüzünden.
Al al şunları al. Al şu beş diamond attım.
Gel.
yedi tane de gold attım. Al şunları attım oraya.
Neredesin? Kanka kayboldu.
Al orada ya orada ya.
Oğlum adam bu kadar yolun ortasına attı ya. Demir de attın kanka.
Al her şeyden olsun istedim.
Kanka ya üf, ye, üf, yemeğim yok ya. Oğlum,
İki dia daha aldım geliyorum. Dikkat et ha bizim beyza adam gelmesin.
Vallahi kanka. Kanka ben şu an base'i koruyorum bak senin için.
Helal olsun.
Altınları açayım ben de. Altınları da basamıyoruz. Açtım. Kanka ya. Gelsene yanıma.
Geliyorum.
Oğlum yemek alacağım ya.
Şu yemekleri de alayım da.
Bir tane daha diamond'ım oldu, geldim.
Gel. Ortaya kimse gitmiyor mu ya?
Aldım ben bayağı ortayı.
Bak kanka diamond altın attım falan. Ee, bir ihtiyacın varsa al. O değil de ben altınları açtım.
Sen diamond'ı açtın mı?
Yok. Ama önüne attım bak, yere bir yere attım.
Tamam açtım ben.
Ama altını açtım yani. Altında al, şey kazma var ya, onu alalım.
İyi tamam. Dur ben birazcık blok yapacağım.
Tamam. Sen yap, ben de şurayı biraz kapatayım şu yumurtayı yamuk bir şekilde. Oğlum Andazız fena kit aslında. Öyle öyle değil. Aşağı atlıyorsun hep sana sekiz tane veriyor. Kanka o yirmi tane altın lazım.
Aynen. yirmi tane mi?
Aha, ikimize de onar tane şey yapacağım.
Bende on sekiz tane var.
beş tane atsana bana.
Al. on tane attım. Buna level up yaptım.
Adam var. Aa, sen biz kan
Doğru, adamın dibiyim.
Kur'an çarpmış. <laughs> Bir an küfür edesim geldi ha. Dedim adam var diye de.
Al kılıç.
Yok kanka, kılıca gerek yok. Ben kazmayla savaşıyorum.
<laughs> Oo, kazmanın da üstüme yok diyorsun yani.
Yani. <laughs> Sanırım o yüzden ölüyorum kanka. <laughs>
Diamond'da iki level yaptım.
Aferin kanka. Oğlum şşt şşt. Kanka adam gel, adam gel, adam arkanda.
Oo, şansa bak, sen misin?
Aynen öyle kanka. <laughs> O değildi, çaktırma bu oyun bizde.
Şuna obsidyenle kapalan.
Oğlum altını güç güç git. Küfür değil mi kanka? Bir tane dilenciye versen kovalar lan.
<laughs>
Adam verdi bir tane alıyor abi. Aa, kapat. Ulan ya.
Şu Diamond'ı bir son level yapalım da. altı tane oldu bile bende.
Diamond mı? Al sana iki tane de benden.
Eyvallah.
Başka bende ne eksik var ya? Zırhım var. Yemeğim var. Bloğum da var. Tamam yeter bu kadar.
Abi sen şurada yirmi beş tane yap yeter, tamam mı?
Ne kanka? Diamond mı?
Aynen.
Pandik yapacağım da <laughs> yapamıyorum kanka burada. Kanka altın elma vereyim mi? Ya da ya ben de altın altını kapatayım da obsidyen yapalım.
İyi tamam, ben bir ortaya gidip geliyorum.
Tamam kanka, burası bana emanet.
Evet. Hadi bakayım. Göreyim seni.
Oğlum diamondlarını bıraksa, bıraksaydın keşke chest'e. Adamsın.
Bıraktım zaten. Hop şuradan diamond alayım.
Al gel.
Lag oldu ha.
Kanka fazla gelsin <laughs> olup da. Yani az gelmesin. Ne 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 ne. Hadi kanka.
Oy şuradaki diamondlara bak.
Kaç tane oldu?
Oldu, güzel oldu.
Oğlum yirmi beş tane diamond getirsene bana, yirmi beş tane.
sekiz tane getiriyorum.
on tane getir kanka.
on tane mi? Oğlum ben burada
Çabuk gel, adam geliyor oradan. Tamam. Ne
Kanka arkadan dolaşıyor adam.
Adam nerede? Oğlum o adam mı? Oğlum bize adam gelmemiş. Oğlum o adam sen değil misin? Ya oğlum adam değil. O... Ha, vururum ha.
Diamondlar nerede?
Yok sana diamond kanka, aç kal.
Al, al şunu al.
Kaç tane var?
on üç tane.
Oğlum niye bu kadar az diamond veriyorsun sen bana ya?
Oha az diyor.
Git lan, diamond'ı son level yaptım. Git lan. <laughs> Sömür.
Imagine bir full aynı set.
Yap da bana da yaparız sonra.
Dur. Al iki tane daha obsidian attım.
Al, ben de sana kazma yaptım.
Dur şunu.
Kanka bu kazma yeter bak, çok da abartma, elmasla al.
Aynen.
Yani zırhı birazcık şey de koyabiliriz zırha.
Abi ben bir full aynı set olayım da adam basmaya gideyim.
Aynen öyle. Gideriz ya. Yan gri kaldı zaten. Tamam, yellow'lar gitsin de. Pinkler avantajlı. O pinkleri alırsak oyun bizim olabilir.
İlk denemeden video çıkarsa ha, güzel olur.
İnşallah oğlum ya. <laughs> Bak ya, adam zırhını yapmış, utanmadan bir de yere atmış. İnsan sandığa koyar.
<laughs> Fakirlik başa vuruyor.
Bak ben burada deli gibi altın kasıyorum. Kanka ya yirmi beş tane diamond versen altın altını full level yapalım.
Tamam dur.
<laughs> Altını bile full level yapacaksın. Ee,
Al iki tane daha attım.
ya siktir git, ben altın atıyorum. Şu kazmayı koysana kanka sandığa bak.
<laughs>
Ya ben gidiyorum ya.
Dikkat et de adam gelmesin. Dur.
Kanka yumurtamızı kırıyor. Ama ben kırıyorum.
Ben de uçuyorum. Adam bak trollcü. Bizim şu yana da yeşil renkmiş. Abi
Oğlum yeşil renk diye bir şey kalmadı ya.
bizim ada basmaya gitmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, geri geldik, kusura bakmayın.
Bir şey çıktı.
Ee, aynen öyle.
Sorun çıktı. Adam geliyor.
Kes.
Al Diamond Sword attım oraya.
Ya sen bana niye diamond sword atarsın? Ben kazma gibi adamım. Öldürdün mü?
Oğlum herif bizi şey yapmaya geliyor daha, kırmaya.
Kanka burada sen, ben varım ya, ayıp ediyorsun. A F K kadar A F K bekledim ya, fenaydı. <laughs> Oğlum bana biraz sandık versin bu ya.
Abi griler hangisi? Dikkat et ha. Adam geliyor olabilir.
Nereden geliyorlar oğlum? Onlar kimden geliyorlar lan bana? Kimsiniz siz bana geliyorsunuz diyeceğim ama. Şimdi diyecek sana öne ama gelecek ve kesecekler beni.
Aa ben grilere gidiyorum.
Kanka git, burası bende.
Kanka ölürsen ölürsen chest'te tahta kılıç dolu dolu var. Bak dolu dolu, öyle böyle değil, dolu dolu. Ben de obsidyen şey yapıyorum buraya, obsidyen şehri.
Dikkat et ha adam gelme şeyine. Çünkü buralar bayağı dolu.
Kanka o bizden başka üç kişi var ha.
Ben grileri patlatmaya gidiyorum zaten.
Tamam sen gridleri hallet, ben de burada obsidyen evi yapıyorum.
Bana blokla, ha varmış blok.
Oğlum milyon olsun ya, bloksuz nereye gidiyorsun sen? İnşallah gelmezler kanka, bir anda böyle bir basarlarsa kötü olabilir. <laughs> Yani ne diyeyim, kötü olur.
Yani video bok bokuna gitmesin değil mi?
Ya oğlum grileri sen kırdın mı?
Ağzına sıçayım tamam mı gri? Ağzının orta.
Öldürdün mü? Za.
Düştüm aşağıya.
Za. Za. Kanka diamond yok mu? Fakir. Vereyim mi diamond? Al. Allah'ım bir de elmas kazma sana. Ben de kendime elmas kazma alayım.
Oh, eyvallah.
Yeter kanka, oldun zaten tam zırh. Bir tane eksik olabilir. O da benden hediye. Adam gel, adam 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 kanka gel gel gel.
Kes onu.
Gel kaçarsın. Pinke bak sen. Oğlum. <gasps> Oğlum adam ek. Kanka adam geldi, kanka geldi. Çabuk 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 sandıktan al kılıç. Tada kılıç al.
Baltam var.
<laughs>
Abi.
Öldün mü?
Hayır.
Adam nerede? Oğlum adam şurada mal. Adam atladı, atlıyor.
Oğlum. Kes.
Kanka, kanka adam ta nerede?
Dur dur dur. Dur dur ağzına sıçtım onun.
<laughs> Oğlum bak adam adam geldi, adam geldi kanka, adam şeyin üstüne geldi. Bak sus sus sus, adam gelsin. Bırak kızı, çıkma çıkma. Oğlum adamın yayı var ya.
Kestim.
Za salak. Za. <laughs>
Dur.
Oğlum benim diamond set olmuş, hala diamond topluyor adam ya. Ama adam güzel kesti. Yani hack neyse çok güzel kesti. Hakkını da yemeyeyim şimdi kanka.
Abi ben şununla biraz yemek yapayım ya.
Kanka niye ki, fakir misin sen? Senin yemeğin yok mu?
Çok fakirim ben.
Oğlum bir kazma alamadım.
Hop on iki tane. Abi sen alsana bir şunları.
Seni sevdim adamım. <laughs> Oğlum altın attım yere ya.
Seversin. Alsana oğlum.
Bir dakika ya.
Iron set attım.
Oğlum bak iki tane atmışsın, ayrı set oldun diyorsun bana ya. Al kanka sana kazma. Oğlum ben bu pikleri kırmam lazım ha. Piklerin evini de bilmiyoruz nerede. Ev, evine bak adamların.
Ben biliyorum.
Gitsene kanka onlara.
Dur gideceğim ben şimdi onlara.
Kanka onlar bize gelmesin.
Gelemez. Hiç kimse bize gelemez.
Ama gelirlerse
O zaman
bana yeriz. <laughs> Video çıktı bu arada, ben sana söyleyeyim.
şey yeriz abi.
Bayağı uzun oldu çünkü bu videoyu atarım ya.
İnşallah kazanırız. Al sana bir tane şey.
Oğlum bak.
On diamond'ı.
Al ben sana şey atayım. Yay atayım. Ok yap kendine biraz.
Tamam kanka. Sen nereye gidiyorsun şimdi?
Ben grilere tekrar gidiyorum.
Oğlum gri diye bir şey kalmadı, sen grilere gidiyorsun ya. Pinklere, pinkler kaldı.
Oğlu. Aa doğru. Aa pinkleri gördüm.
Hepsi tam mı zırh? Tam zırhsa beraber gidelim.
Aa, bana sen bir tane en ençli apple yapsana.
Ençli Apple.
Aynen.
Ona ben gözlerim açıldı biliyor musun? Oğlum otuz iki diamond ya. Ya ben daha tam zırh değilim. Oğlum bak. Al amına. Al sana yay da vereceğim. Şaka yaptım lan tabii. Kanka niye yumruk bir yay almadın? Bak kendine yumruk bir almış ya.
Chest'e koy oğlum. Bütün şeyleri bana at.
<laughs> Kanka bana güzel yay atsana ya.
Al.
Diamond versene biraz.
Ben bir ençli apple yapacağım, vereceğim. Bekle.
beş altı tane ver. Adam ol bak kanka bak. Yapma bunu. beş altı tane yap ver. Hadi. Verdin mi? beş altı tane versene. Bak ver. Bak.
Bir dakika dur. Dur.
Siktir.
Dur. Ençli apple otuz iki tane istiyormuş.
Olay. <laughs> Oğlum benim diamondlarım kayboldu.
<laughs> Merak etme. on tane kaldı.
üç tane versene.
Al üç tane. Attım arkanda.
Gelmedi. Şu an bana gelmedi. Hissetmedim.
Aha baba.
Allah'ım fakir. Vereyim mi kanka sana diamond? Dur kanka atıyorum.
<laughs> Daha demin bana
Al lan al fakir.
<laughs> Diamond dediğine bak.
<laughs> Kanka benim tekstüre beklemen gerek biliyor musun o de, senin demir dediğin?
Hadi.
Mavi. <laughs>
Oha ençli apple yaptım.
Kanka sakın gitme abi, beni bekle dur.
Ay.
Bir dakika bir dakika oğlum bak gitme sakın gitme, şurayı kapatıyorum dur.
Oğlum herifler basacak şimdi bize.
Oğlum ya bir dakika ya, hemen ağlama ya, ne korkuyorsun? O kadar obsidyen yaptım, o ne kim lan onlar?
Aa dur ben de biraz ok yapayım.
Kanka ok, ben de ok yapacağım, ben de ok istiyorum. Tamam zırhım güzel. Oğlum ya tahta kılıcım varmış lan. Kanka oyun kasmaya başladı ha.
Bekle oğlum şu şunu bitirelim hemen. Hadi gel bari. Şey kasma
Oğlum alt kanka okum var mı lan?
var.
Kaç tane?
elli sekiz.
Yuh. Benim niye yok?
Yapmadığın için olabilir mi?
Olabilir. Akşam bilmiyorum sizde belli oluyor mu ama şeyi kıpırdatamıyorum.
Oğlum pinklere bak lan.
Ne oldu?
Abi dur, pinklere nasıl gideceğimizi biliyorum.
Nasıl? Yürüyerek.
Bizim yan adadan yol varmış lan.
Çabuk ol, çabuk ol. Çabuk ol. Niye ki piklerde ne var kanka?
Pinkler yaşıyor.
Teşekkür ederim. O bir tane kalmış kanka, oyun bizim.
Enes seni bulamıyorum Enes. Enes enişte eleman var hala konuşuyorsun ya. <gasps> Enes. Enes orası pe piklerim mi?
Enes mi?
Ya oğlum bak kanka hep Enes diyor yapma. Ya üf her neyse kanka Arda hadi gel gel gel.
Dur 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 dur, ben siz gidiyorum bak.
Oğlum adamın ruhu duymadı ya. Ananı sikim geldi kanka kanka. Adam.
Aşağı attı lan şerefsiz.
Ya ne şerefsiz sensin pezevenk amına.
Git git öldür hadi.
Oğlum ya beni de düşürdü vallahi kanka. <laughs> Bokçulu gibi yere düştük ha. Ulan ya efsane öldük ama.
Abi ben verimlilik pickaxe aldım. Şu setlerden de aldım.
Oğlum niye ama?
Basmaya gidiyorum.
Ya yürü git kanka ya. Vallahi ya.
Tam yürüyüp gideceğim hem de.
Ben de gidiyorum <laughs> kanka gel gel. Oğlum bu...
Dur blok yok oğlum, nereye gidiyorum?
Oğlum bende sekiz tane var. Kanka bilmiyorum arkadaşlar sizde oluyor mu ama görüyorsun kanka valla fare dön acayip dönüyor ya.
Aynen aynen bende de oluyor.
Oluyor değil mi?
Böyle birden e, şey mesela aşağıya bakıyorsun ya.
Ha, acayip acayip dönüyor ya. Arkada ama video renderlanıyor. <laughs> Büyük ihtimalle ondandır. Yol yapman oraya güzel bir tane. Oğlum bloğum yok. Yapacağız sok yola sokayım ya. İyi ki yol yap dedik sana ya.
sekiz tane bloğum var diyen kimdi acaba?
Oğlum adam bir şeyler açıyor bak. Adamı için kaptım.
Oğlum herif tek kişi zaten.
Oğlum. Oğlum adamın <gasps> adam var ya evini obsidyen yapmış kanka. Benim gibi evini obsidyen. Kanka çabuk git çabuk git git git. Adam arkanda adam arkanda adam arkanda.
Oldu.
Du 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 du. Oğlum ya adama neyle daldım biliyor musun? Yayla. O kadar proyum. Aha mal yere düştü.
Oğlum herifi tek kaç kişi alamıyoruz lan.
İki kişiyiz kanka biz. Biz de yani çok insan değiliz.
Hadi şu chest açılmıyor. Bir saat oldu.
Oğlum gel hadi yardıma gel yardıma. Şşt. Ya kazmamı adama attım ya.
Geliyoruz.
Nasıl bir kazmayım ben ya.
Diamond pickaxe yaptım, geliyorum.
Oğlum nasıl bir kazmayız ya. Kanka yapma böyle oğlum, bu adamı almamız lazım lan.
Oğlum herif tek kişi, biz alamıyoruz herif.
<laughs> Oğlum birimizin yukarıdan falan gidip o adamı alması lazım kanka. Gizlice yukarıdan gitmemiz lazım aslında.
İyi tamam hadi ben gidiyorum. Tekrar bir diamond pickaxe yaptım, gidiyorum.
Tamam kanka hemen git, siktir git. Ben hemen ben de geliyorum.
Hadi.
Oğlum bu kadar da kötü oynayamayız ya. Oğlum bu adamı da alamazsak artık kanka video değil. Yani hayatımda bir daha video çekmeyeceğiz kanka bence. Varsa bırakalım.
Yani zaten pek oynamıyorum.
Den Arden.
Aa, adamı gördüm.
Arden inşallah ölürsün.
Ben niye öleyim?
Çünkü sen ölmek istiyorsun.
Aa, babayı öldüm.
Arden çaktın mı Arden? Arden ya yapacağın işe vereyim ya.
Hem de öyle ki.
Ne yapıyorsun Arden sen şu an? Yumurtayı kıramazsın Arden. Kıramıyorsun değil mi Arden?
Yok. Hadi sen, ben adamı oyalıyorum, hadi yine iyisin hadi.
Kanka ben de oralara gelemedim ama. Oğlum adam geliyor. Arden Arden yumurtayı kırabiliyor musun?
Kırıyorum.
Telefonun başında. Oğlum vallahi ben adam oyalıyorum kanka. Aa, G G. Za. Adam, aa o değil, adam yere düşmüş ya.
<laughs> Ben de pek bilmiyorum, ben yumurtayı kırdım ama.
Kanka adam oyundan mı çıktı lan? He. Evet arkadaşlar, bugün burada sonuna geldim. Gerçekten çok eğlenceli bir video oldu.
Aynen.
Yani ilk de oyun ilk oyunda çıkması da güzel oldu gerçekten de ilk denememizde Egg Wars.
Hani uğraşmadık en azından.
Neyse bari bugün bir tane video atabiliriz ya. Tabi belki iki tane atabilirim ama bugün bir tane atayım. Çünkü arkadaşlar e, sınav haftası bildiğiniz gibi. E, götümüzü kurtarmamız lazım sınavlarda.
Yani. Sınıfı geçmek lazım bir sene.
<laughs> Ya, boşuna gitmesin.
Aynen. Hani bu.
Bak Batman şapkan var kanka. Bak babanda yok. Bak kimsenin babası kimse de yok kanka.
Bende hiçbir şey yok.
Hepsi fakir. Batman şapkalı kimse yok. Arkadaşlar diğer videomu takip etmek istiyorsanız e, abone olmayı unutmayın. E, daha fazla like var istiyorsanız like atın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arden senin etmek istediğin bir şey var mı?
Yok. Bu video on like gelsin yeter yani.
Yani çok beklersin o like.
Gelir gelir, sıkıntı yok. Kapadın mı?
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. O değil ben hep bir yere düşüp düşüp duruyorum. En neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın.